Evet 11'ler. İyi Adam Anadolu Lisesi'nden selamlar, sevgiler. Öncelikle Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum. Size söz verdiğim üzere 11'lere de çekeceğim dedim ama maalesef zaman bulamadım. Biraz önce de yani yaklaşık 2 saat önce hanım düğüne gideceğiz dedi. Apar topar bu sınavı size söz verdiğim üzere çekiyorum. Şimdi size bir test hazırladım. Cevaplarını da işaretledim böyle. Size kolaylık olsun. Uzun süre bunun başında beklemenize gerek yok. Biliyorsunuz ben bunu kar amaçlı ya da YouTube'dan para kazanayım diye değil. Tamamen sizlerin sınavlarda başarılı olmanız, buralardan daha iyi notlar almanız, yani matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi ana derslerin dışında bir de başınız Almanca çıkınca ne yapıyorsunuz? Of, nereden çıktı bu Almanca diyorsunuz ama şundan da emin olun ki ileride İngilizcenin yanında bir Almancanız da olursa ah deme keyfinize. Evet, ikinci dönem, ikinci Almanca sınavı başlıyoruz. Bu tamamen 11. sınıfların Deutsch macht Spaß kitabının 4. ünitesiyle alakalı bir sorular. Şimdi oradaki gördüklerinizi burada tekrar ben size elimden geldiğince anlatıp siz de başaracaksınız umarım. Ve size güveniyorum. Atatürk ne diyor? Bütün ümidim gençliktedir diyor. Buna da canı gönülden inanıyorum. Şimdi A. Wo sind die Sehenswürdigkeiten in Deutschland? Yani Almanya'da gezilip görülecek yerler nerelerdedir? 4. ünitenin başında vardı. Yani Almanya'da böyle Brandenburg Tor, yani Almanya'nın o Berlin'deki kapı, yani kapı diye geçiyor. Bu giriş olarak niteleniyor. O Berlin'deydi. Şimdi burada da Wo ist der Königssee? Yani König biliyorsunuz kral. Kral Gölü nerede? Şimdi Bayern eyaleti var. Nordrhein-Westfalen eyaleti var. Genellikle çoklukla insanlar, yani Türk insanlarının yaşadığı yer Nordrhein-Westfalen, Kuzey Vestfalya dedikleri. Hessen bu Wiesbaden ve Frankfurt civarı. Bremen zaten o hani Bremen mızıkacılarının olduğu yer. Bu Kral Gölü Bayern'deydi. Yani A'yı işaretliyoruz. Wo ist das Beethoven Haus? Yani bu Beethoven'ın evi. Bu neredeymiş? Hessen, Nordrhein-Westfalen, Hamburg, Baden-Württemberg. Yani bu da Nordrhein-Westfalen'denmiş. Wo ist das Goethe-Haus? Goethe'nin evi neredeymiş? Bu da Hessen eyaletindeymiş arkadaşlar. Yani bunlar tamamen bilgiye dayalı. Kitabımızın o 4. ünitenin ilk başında ne diyordu? Wo sind die Sehenswürdigkeiten in Deutschland? Almanya'nın şayet umarım bir gün Almanya'ya inip giderseniz bu yerlere gezmenizi tavsiye ederim. Ama bunun için iyi bir eğitim şart. Yani daha doğrusu iyi bir diplomayla, güzel mesleklerle, güzel kazançlarla buraları gezebilirsiniz. Yoksa asgari ücret devam.
Sehen Sie die Bilder an. Resimlere bakınız. Size iki tane görsel buldum. Ve bunlar yani buradaki o. Bakın şurada er ve sie yazıyor. Bizde olduğu gibi yani o hangi etkinliği yapıyor derken bizde buradaki o'nun cinsiyeti erkek de olabilir, kız da olabilir ama Almanca sorularda ve İngilizce'de er ve sie yani he, she, it'teki, tamam mı? Yani buradaki o ve sie. Şimdi bu görsellere baktığımız zaman tauchen dalmak, klettern tırmanmak, Gebirgsradfahren dağ bisiklet sürüşü, Windsurfing rüzgar sörfü. Burada da ne yapıyor bu vatandaş? Klettern yani tırmanıyor. Doğru cevabımız B. Burada Bild 2 ikinci resimde ne demiştik burada? Windsurfing rüzgar sörfü, Tauchen dalma, Klettern tırmanma, Gebirgsradfahrer bu da dağ bisikleti. Yani dağda bisikletle gezme şeklindeydi. Buna da D şıkkı diyoruz. Şimdi gelelim nerede ve nereden sorusu. Yani şuraya bu boşluğa ve cevapları da var. Çünkü biz cevaplarını da yazıyoruz. Hani bunları yazmasak da olur ama yazarsak daha iyi buradaki wo ve wohin'in nasıl geleceği konusunda hem fikir sahibi olacaksınız. Boşluklara hangisi gelir? Şimdi wo ist Mutter? Şimdi yerleştiriyorum. Wo diyorum. Anne nerede? Wohin ist Mutter? Anne nereden? Yani bizde olduğu gibi anne nereden de aslında bizde mantıklı. Yani anne nereden dediği zaman anne İzmir'den. Hayır. Şimdi biz burada wo Frage şeyini yani soru kelimesini soruyoruz. Buna diyoruz ki wo ist Mutter? Anne nerede? Sie ist in der Küche. Yani o mutfakta diyoruz. Yani mutfaktan olmaz. Yani buraya wohin ist Mutter dediği zaman zaten devrik bir cümle olur. Gelelim fährt das Auto. Yani araba gidiyor. Nereye gidiyor? Araba nereye sorusu. Yani wohin. Özür dilerim. Şurayı hemen değiştirmem lazım. Yanlış yazmışım çünkü tabii ki düğüne gidecek olursak burayı da nereye diye nereden yazarız. Nereye? Nereye? O zaman şu dediğim biraz önceki de nereye, anne nereye dediğimiz zaman yine mantıklı oluyor ama devrik oluyor. Buradan da diyoruz ki wohin fährt das Auto? Araba nereye gidiyor? Das Auto fährt nach Nevşehir. Araba Nevşehir'e gidiyor. Bu arada ben Nevşehirliyim. Buradan da wohin diyoruz.
Nokta nokta ist Yasemin. Yani Yasemin nerede? Nereye Yasemin? Ya da nerede? Nereye? Yasemin nereye? Sie ist in Denizli. O Denizli'de. O halde biz de burada ne diyoruz? Wo ist Yasemin? Yasemin nerede? Doğru cevabımız wo. Nokta nokta möchte fliegen. Fliegen uçmak. Bizdeki gibi. Yani şöyle söyleyeyim. Uçmak kelimesini biz genelde uçmak, uçak kelimesiyle kullanıyoruz. Örneğin Schiff, gemiyle fahren, arabayla, autoyla fahren, Fahrrad, bisikletle fahren ama uçakla uçma şeklinde. Yani şeye baktığımız zaman er möchte nach İzmir fliegen. O İzmir'e uçmak istiyor. Nereye? İzmir'e. O halde buraya diyoruz ki wohin möchte er fliegen? O nereye uçmak istiyor? Daha doğrusu biz şu cevaplara sie ist in der Küche. O mutfakta. Yani buna çektiğimiz zaman şu soruyu nerede? O mutfakta. Doğru. Nereye? O mutfakta. Yok. Tutmuyor değil mi? Das Auto fährt nach Nevşehir. Araba Nevşehir'e gidiyor. Nerede gidiyor? Nereye gidiyor? O halde cevaplarından da biz otomatik olarak wo ya da wohin olduğunu saptayabiliyoruz. Şimdi gelelim. Welche Antwort passt? Hangi cevap gelir? Ya da hangi cevap uyuyor? Kreuzen Sie an. İşaretleyiniz. Şimdi wohin gehst du dediğimizde yani burada bizim şu Alpen'le ilgili yani Alp dağları ile ilgili buraya biz in die mi, an den mi, an die mi, auf den Alpen şeklinde mi geleceği, daha doğrusu bu önündeki edatları yerleştireceğiz. Buradaki şeyimiz temel çözüm noktamız Alpen'in yani Alplerin artikelinin die olduğunu bilmemiz. O halde biz ne diyoruz? In die Alpen yön belirtti. O halde diyoruz ki in die Alpen yani Alplere gidiyor. Gidiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Wohin gehst du dediği zaman yani ich gehe in die Alpen diyebiliriz. Yani ben Alplere gidiyorum. Tamam mı? Yani burada cümle şeklinde değil de kısa olarak in die Alpen. Yani şöyle wohin gehst du, nereye gidiyorsun? Alplere şeklinde de cevap verebiliriz. Wohin fliegt Burak? Yine biraz önce dediğim gibi fliegt demek ki uçakla. Burak nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Burada da Türkei yani Türkiye'nin artikeli die olduğu için yine yön belirtti. In die Türkei diyoruz. Gelelim burada ergänzen Sie die Sätze yani bu cümleleri uygun şekilde doldurunuz. Şimdi burada bizim bazıları artikel, bazıları edat. Bunlar burada bizim bilmemiz gereken buradaki sondaki bu büyük harflerle yazılı kelimelerin Artikellerini bilmek. Her zaman diyoruz ya, yani bir kelimenin artikelini bilirsek, yani ismin hallerinde, hangi hallerinde oraya ne gelebileceğini biz ona göre tespit ediyoruz. Yani bir örnek verebilecek olursak, örneğin ben kapıyı açtım derken ismin i hali. Bizde ne oluyor Türkçe'de? Kapıyı. Ama Almanca'da die Tür kapı olarak şey yaptığı için die Tür aynen kalıyor. Aynen kalıyor, diğeri devam ediyor. Evet, buradan hareketle sorulara devam edersek. Feyza geht heute Abend in nokta nokta. Şimdi burada tamamen bu yalın halde. Yani Feyza bugün akşam diskoya gidiyor. Yani diskoda biz die Disco olduğu için yalın halde, yani ismin o yalın halinde diskoya ve şimdi yalın halde derken bu diskoyu biz değiştirmiyoruz. Bizde olduğu gibi diskoyu diskoya, bu disko aynen kalıyor. Sadece önündeki ismin EA halinde die Disco die olarak burada kalıyor. Tamam mı? Ne diyoruz? Feyza geht heute Abend in die Disco. İkinci sorumuzda ich möchte nokta nokta Theater gehen. Şimdi Theater'ın artikeli das Theater. Yani tiyatro. Ben tiyatroya gitmek istiyorum dediğimiz zaman tiyatroyu bir şimdi yön belirttiği için biz buradan ne diyoruz? Ins diyoruz. Neden ins diyoruz? Çünkü bunun açılımı in das Theater, yani tiyatroya. Auf, yine burada auf olmuş. Şuraya yine bir değiştireyim. Yine düğüm meselesi. Kusura kalmayın. Hem size bunu çözerken bunu da düzeltmiş oluyorum. Seçeneği değiştiriyorum sadece. Doğru cevabımız ins, yani ben tiyatroya gitmek istiyorum. Şunu yine diyorum in das diye yazabiliriz, ins de yazabiliriz. Şimdi wir möchten nokta nokta Restaurant essen. Yine aynı şekilde restorantın artikeli das Restaurant. Biz buna diyoruz ki ben, ya özür dilerim, biz restoranda yemek yemek istiyoruz dediğimiz zaman yer belirtiyor. Yer belirttiği için in dem, yine aynı şekilde şu bakın ismin datif halinde, yani A, E, A halinde bu das Restaurant dem Restaurant'a dönüşüyor. Yer belirttiği için biz bunu kısaca in dem Restaurant yazabiliriz ve doğru cevabımız B.
Wir fahren mit meiner Mutter nokta nokta İstanbul. Şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar, İstanbul'un artikeli tabii ki şimdi burada artikel söz konusu değil, yer söz konusu. Diyoruz ki biz annemle İstanbul'a ne yapıyormuş? Gitmek istiyorlarmış. Fahren, yani bu gemiyle olabilir, araçla olabilir ama uçakla olmaz. Wir fliegen deseydi uçakla olacaktı. Ama şu an bize o da önemli değil. Bize önemli olan yön belirtiyor. Annemle İstanbul'a. Hemen buraya bakıyoruz. Bu yer belirtir. In. Ya da bu aynı şekilde in die. Bu da yön belirtiyor ama in die İstanbul olmaz. Çünkü İstanbul'un artikeli die değil. Ve auf, auf üstünde anlamı da var, yanında anlamı da var. Ondan dolayı nach genelde şehirler için biz nach diye kullanıyoruz. Ama Türkiye, İsviçre, Amerika gibi ülkelerde de in die diye söylüyoruz. Yani nach kullanmıyoruz. O halde doğru cevabımız D. Meine Mutter ist heute auf. Evet. Şimdi genelde çocuklar şimdi şeyde bu Bauernhof, çiftlikte, ondan sonra denizde, gölde, bu tür şeylerde an, auf şeklinde kullanılabiliyor. Şimdi das Bauernhof, Bauern, şuraya da bir E koymamız yine düğüm meselesi. Bauernhof, benim annem bugün nerede? Auf dem, çiftlikte. Tamam mı? Yer belirttiği için diyoruz ki dem kullanıyoruz. Auf dem. Yani das Bauernhof yine aynı şekilde neye dönüşüyor? Dem'e dönüşüyor. Dem. Auf dem. Doğru cevabımız A şıkkı. Wir sind ab 14 Uhr, yani biz saat 14'ten itibaren, ab dediği zaman 14'ten itibaren oluyor. Yani şehirdeyiz. Şehirdeyiz. O halde ne oluyor? Bu sefer bakın şurada yer belirttiği, özür dilerim. Evet, yer belirttiği için dem'i kullanmamız lazım. Hani nasıl burada auf dem dedik. Ya da şurada in yani in dem dedik. Burada da maalesef bize yine önümüze çıkan bu Stadt'ın artikelini bilmemiz. Tamam mı? Bu artikelden dolayı biz buraya der Stadt diye ekliyoruz. Yani biz saat 14'ten itibaren şehirdeyiz. Buse, yani bu otobüs falan değil. Bu bizim bir kızımızın ismi. Buse fährt mit nokta nokta Zug nach Ankara. Yani Buse Neymiş? Zug. Trenle. Trenle. Yani ne yaptı? Nach Ankara. Buradaki nach Ankara yön belirtti. Ama bana burada yön değil. Neyle gidiyor? Yani neyle gidiyor? Biz burada ne diyeceğiz? Trenle. O halde der Zug, yani bu Zug'un artikeli, trenin artikeli der olduğu için der ismin EA halinde dem'e dönüşüyor. Yani mit dem Zug nach Ankara. Buse trenle Ankara'ya seyahat ediyor. Yine aynı şekilde bu 8. soru bu şekilde verilmiş. Yalnız bunu değiştireceğim birazdan. Bir saniye hemen değiştireyim. Evet, değiştirdim. Bu sefer ne dedim? Sude fliegt mit nokta nokta Flugzeug nach Bodrum. Yani Sude Bodrum'a uçakla gidiyor. O halde yine burada benim bilmem gereken Flugzeug, yani uçağın artikelini bilmemiz lazım. Das Flugzeug. Yine aynı şekilde das ismin yani EA halinde dem'e dönüşüyordu. Yani buradan hareketle ne diyoruz? Ya dem oluyor ya der oluyor. Yani burada. Şu den de çoğullarda, genellikle çoğullarda yerleşiyor arkadaşlar. Gelelim hava durumu ile ilgili. 8 tane sorumuz var. Şeyde kitabımızda. Bunun 6 tanesini ben sizin için hazırladım. Şimdi was passt markieren Sie? Yani hangisi eşleşiyor işaretleriniz. Hava soğuk dediğimizde Almancası es schneit karlı, es blitzt und donnert şimşek, yani şimşekli ve bu havanın yağışlı olduğunu gösteriyor. Es ist neblig sisli, es ist kalt. Evet, doğru cevabımız es ist kalt şeklinde. Hava karlı dediğimiz zaman es schneit, yani hava karlı, es regnet yağmurlu, es ist neblig sisli, es ist kalt soğuktu. Doğru cevabımız karlı. Hava yağmurlu dediğimiz zaman hemen buradan es regnet. Hava yağmurlu, es schneit karlı, neblig sisli, es ist sonnig bu sefer güneşli. Hava sisli dediğimiz zaman şurada yukarıda da demiştik neblig, es ist neblig. Burada değişik yok. Soğuk, yağmurlu, güneşli. Es ist sonnig. Bu sefer de Almancasını yazıp Türkçesini istedik. Yani sonnig burada da demiş olduğumuz gibi hava soğuk es ist kalt, hava karlı es schneit, hava rüzgarlı es ist windig ve hava güneşli doğru cevabımız es ist sonnig. Es ist windig dediğimiz zaman yukarıda da anlamını söylediğimiz gibi hava rüzgarlı. Hava sisli neydi hava sisli? Es ist neblig. Hava yağmurlu es regnet. Hava bulutlu es ist windig. Pardon özür dilerim. Es ist bewölkt. Yani bu da farklı. Burada olmayanlardan es ist bewölkt diyoruz. Evet gençler, sınavımızın içeriği, yani daha doğrusu dördüncü ünitenin, yani Urlaub und Reisen ünitesinin konularından size sorular hazırladım. Neydi konu başlıklarımız? Eine Reise'ydi. Daha doğrusu şu birincisi Eine Reise. Bir yolculuk ediliyorsunuz. Ondan sonra ikinci bölümde Urlaubsorte, yani izin yapılan ya da tatil yapılan yerler. Ondan sonra neye gelmiştik? Buradan hareketle şu wo ve wohin aynı şekilde bu Urlaubsorte'ye dahildi. Bu şeyimiz nach London ya da Alpen, in die Türkei, bunlar da artık neydi? İzin yapılacak yerlerdi. Daha doğrusu tatil yapılacak yerlerdi. Daha sonra bu yine bu şeyimiz yine tatil yapılacak yerlerin içerisinden gezilip görülecek yerler içerisindendi bu 8 sorumuz. Ve şurası da Das Wetter'le ilgili, yani hava durumu ile ilgili sorulardı. Evet, konumuz bundan oluşuyor. İnşallah başarılı olursunuz. Sizleri sevmediğimi falan düşünmeyin. Sizi sevmesem şu an düğüne giderdim. Ama yine gideceğim. Hepinize saygılar, sevgiler. Yine her zaman olduğu gibi diyorum ki İyi Adam Anadolu Lisesi'nden hepinize selam, sevgiler, saygılar, iyi kalın.